Selam, selam.
Merhaba.
Şimdi e, aslında biz başka bir videoyla başladık, tamam mı? Sonra dedik ki ya bizim çekmek istediğimiz bir video var ve onu çekelim. Hatta yani şu an ben pijamalarımlayım falan.
Hmm,
<laughs> Ama başladık. Hazır mıyız? Neden Muğla'ya taşındık?
hazırız. Evet.
Aslında Fethiye'ye taşındık. Çünkü o gerçekten çok farklıymış iş modeli. O neden? Söyle.
Ha, Muğla çünkü yüz ölçümü olarak çok büyük. Ya Fethiye'de onun en büyük ilçesi ve burada iş bakımından daha çok etmen var diğer ilçelere nazaran. Çoğu otel bu tarafta, işletmeler bu tarafta. Bir Fethiye, iki de Marmaris diyebiliriz iş konusunda. Bizim ama tercihimiz Fethiye'den yana oldu. Marmaris çünkü daha da kalabalık. Gün geçtikçe daha da kalabalıklaşıyor.
Ben Marmaris'e gittim mi?
Burası daha sessiz, sakin. Gittik.
Hatırlamıyorum.
Bir daha gideriz.
Tabii. Ee, şimdi aslında neden taşındık?
Evet.
Herkesin hayalini kurduğu belki de değil mi? Bir işte sahil kenarı bir yere gidelim ve orada yaşayalım, orada devam edelim hayatımıza diye ama cesaret edemediği bir şey. Biz de aslında çok düşündük, bayağı bir düşündük hatta. Sonra dedik ki tamam hani taşımamız gerekiyor artık çünkü nedenler vardı. Bu nedenlerden en önemlisi İstanbul aşırı, biz İstanbul'dan taşındık bu arada. İstanbul aşırı kalabalık. Aşırı kalabalık, insanlar aşırı mutsuz, herkes bir yere koşuşturuyor. Hatta bir video çıkmıştı, bizi taşımadan kısa bir süre önce de çıktı. Çok kısa bir süre önce çıktı şeydi. Herkes bir metrodan çıkıyor ve koşuyorlar.
Evet.
Neden koştuklarını bilmiyorum çünkü ben de aslında normalde o koşan insanlardan biriyim normalde bakıldığında. Çünkü hep bir yere yetişme derdindeyiz. İşte bir tane metroyu kaçırmayalım, yedi dakika beklemeyelim. Bazılarının otobüsü var mesela. Onlar yirmi dakika, yirmi beş dakika bekliyor. Hani bir yetişme derdimiz vardı. Sen hep, hep araba kullanıyordun.
Burada
<laughs> O şanslı olanlar.
evet.
Ama o da şanslı değil aslında trafik açısından da ona tekrar geleceğiz. Sen burada dedi.
Ben de onu söyleyecektim. Trafikte bir buçuk iki saat beklemektense burada bir saate yani şehir değişiyor artık.
Evet.
O hale geldik. Her gün trafik telaşından kurtulduk. Çalıştığımız otele tekneyle gidip geliyoruz.
Sen çalışıyorsun. <laughs> Şu an ben...
Evet.
Aa, aa. Evet. Ve insanlar mutsuzdu. Ben, biz aslında gene karar verdik. Evlendiğimizde balayına buraya geldik. Muğla, şey, Fethiye'ye gelmedik değil mi? Fethiye değildi.
Evet, bu bölgeye geldik.
E, bu bölgeye geldik. Dalaman'a mı?
Kaş'a.
Kaş'a mı geldik?
Kaş'a, Kaş Kalkan.
Neyse oraya geldik. Sevdik. Gezdik ama biz bayağı gezdik. Sonra sevdik, tamam mı? Burası güzel. Evet hani burada yaşayabiliriz dedik. Hani herkesin de öyle tatile gittiği yerde evet ya biz burada yaşayacağız diye. O da öyle kaldı bir süre. Tamam evet istiyoruz filan ama bak rüzgar esiyor. Şanssız bugün.
Evet.
Kaldı. Sonra işte ben en son ne dediğimi unuttum.
Geldik.
<laughs> Geldik. Ha.
Yaşayacağız dedik.
Ee, bu arada ben tekrar bir üniversiteye gittim bu süreçte. Üniversitede işte Hastanede staj yapıyordum. Staj dönemim oldu. Sonra hastane çıkışı tam böyle akşam beş. Benim işte eve gelmem için bir saatlik, aslında bir saatlik de değil. Hani belki hiç trafik olmasa, özel aracım olsa on dakikalık bir yolu ben bir saatte falan geliyordum.
Hı.
Bir yerden aktarıyordum diğerine, diğerine, diğerine. Biraz ters bir noktada kalıyordu benim evimle staj yaptığım hastane arasında. Sonra bir gün geliyorum. Beş inanılmaz kalabalık, işte herkes birbirini eziyor. Metronun en önünde duralım ki hemen ben ilk duraktan biniyordum. Oturalım derdi var. Kavga etmişliğim de vardır bu yüzden. <laughs> Neyse. Neyse ayakta kaldım falan. Böyle camdan bakıyorum, tamam mı? Herkes mutsuz. Herkes şöyle diyor. Yani İnsanlar böyle iki üç kişi diyelim birbiriyle tanıdık, birbiriyle konuşuyorlar.
Evet.
Güzel bir şey anlatıyor belki de, bilmiyorum, dinlemiyorum. Böyle konuşuyorlar. Hmm, evet işte öyle oldu. Hmm, öyle oldu. Sonra kendime baktım, onları fark ettikten sonra camdan yansımama baktım. Ben de öyleyim, böyle duruyorum. Böyle ruhumuz çekilmiş gibiydi. Ve ben o gün dedim ki tamam, taşınacağız, bitecek, benim stajım bitecek. İşte birkaç aya ihtiyacımız vardı sanırım.
Hı hı.
Ve o zaman dedim taşınacağız. Ben İstanbul'da artık yaşam yaşamayacağım. Yani karar verdim buna. Sonra eşime anlattım bu durumu. O da zaten taşınmayı çok istiyor. Tamam dedi, hani taşınalım. Ama işte birkaç engel vardı. İşte onlar geçsin diye bekledik. Sonuç olarak taşındık.
Evet, yani bu mutluluk konusunda en basit örneği bakkala bile gittiğinizde bir selam veriyorsunuz. Adam hiç selam vermeden böyle tip tip bakıyor. Ama buradakiler daha bakkala giriyorsunuz. Şey hemen gülümseyerek karşılıyor.
Ya İstanbul'da da yine böyle iyiler vardır bu arada.
Kolonya veriyorlar.
Hani hepsinin hakkını yemeyelim de bizim genel olarak yaşadığımız durumlar böyleydi.
E, İlla vardır da geneli için söylüyorum ben. Yaşadığımız.
Ya onlara da hak veriyorum. Cins cins insan geliyor. İşte belki biri kötü, biri alakasız. Mesafe koymak mantıklı. Orada bir de mesafe, insanlarla hep mesafelisin aslında bakıldığında.
Evet.
Ki bunu yapmak zorunda kalıyorsun bence.
Şu an taşındığımız yerdeki bütün evleri neredeyse tanıyoruz. Burada öyle bir komşuculuk var. Yani komşuculuk da değil de herkes birbirine yardım ediyor.
Herkes birbirine yardım ediyor. Yani tanımıyor ama direkt yardım ediyorlar.
Hani kimi yumurta getirdi, kimi zeytinyağı getirdi, biri zeytin getirdi. Herkes böyle bir şeyler getiriyor, sürekli yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ya İstanbul'da görmediğimiz, alışık olmadığımız bir durum. Gerçekten sessiz, sakin kuş sesleri, trafik yok. Sadece işte tatile gelenlerin yarattığı bir kargaşa oluyor akşamları.
<laughs> Daha bugün taşındık, hemen şikayet ediyorsunuz.
Şikayet etmiyorum canım. Onun trafiği oluyor işte. Ama onun dışında sessiz sakin.
O trafik bile aslında bence trafik değil. İstanbul'da hani bu trafiği yaşamış birileri olarak değil.
Değil canım. Bana zaten trafik gibi gelmiyor bu.
Yani burada trafik diyorlar ama trafik değil o, emin olabilirsiniz.
İstanbul'dan sonra. Ve en çok sevdiğim yanlarından biri de izin gününüzde böyle İstanbul'da boş boş A V M'ye gitmek yerine buradaki istediğiniz koya gidip yazın yüzebiliyorsunuz, güneşlenebiliyorsunuz, koşu yapabiliyorsunuz. Çok güzel bisiklet yolları var. Bisiklet sürebiliyorsunuz.
Evet, bisikletle gerçekten çok önem veriyorlar.
Bütün Fethiye'nin bir başından diğer başına, e, merkezinden bu Çalış plajına kadar e, bisiklet yolu var. Oraya kadar bisiklet sürerek gidip gelebiliyorsunuz.
Yaklaşık bir sekiz dokuz kilometre, belki daha fazladır.
Bana bisiklet kullanmasını öğretecek bu arada. Ben bilmiyorum, korkuyorum, düşerim ve bir yerlerimi kırarım diye.
Evet. Beraber gideceğiz ondan sonra da. Bu hafta başlıyoruz antrenmanlara.
Evet. Haftaya başlayalım, bu hafta başlayalım. Denize gidelim bu hafta.
Hayır yani pazartesiden itibaren.
Ha, hafta içi. Tamam, iş çıkışı okey. Ha bir de öyle bir şansımız var. Mesela ben şu an zaten ben çok şey buraya taşındıktan sonra İstanbul'a git gel yaptım. Hala orada tam olarak okulum bitmemişti. Sınavlarım vardı. Bir de biz bitmeden taşındık.
Evet.
Çünkü sezon açılmadan buraya gelelim direkt eşim gıda üzerine. Burada bir hani otelle anlaştı. Gelmeden de buldun işini maşallah.
Evet evet.
Neyse işte o direkt taşınmamız gerekti zaten. Geldik. Bir gün sonra normal işbaşı yapacaktı işte. Bir gün sonra şeydi. İşçi bayramı mıydı? Bir önemli bir gün vardı.
Aha, otuz, otuz Nisan'da taşındık.
bir Mayıs'ta dediler ki o gün gelme.
bir Mayıs İşçi Bayramı'ydı.
Tamam, evini yerleştir.
İzin yap dediler, dinlendi. iki Mayıs'ta işbaşı yaptım.
Aynen. Ben de annemle ev topladım, ev kurdum falan. Neyse sonra ben işte geldim gittim geldim gittim. Daha burada henüz şu an bir düzenim yok. Daha da yeni mezun oldum. Bir hafta falan oldu hatta.
Evet.
Sınavlarım vardı. <laughs> Azıcık dönem uzatacaktım da kurtuldum şükür. Neyse. Ee, sonra işte eşim iş bularak geldi ama bir de şöyle bir şey var. Buraya geleceklerin bence gerçekten işe hazır olmalı.
Evet. Ya otellerde sezonluk mesela ben de Kasım'a kadar çalışacağım.
Çünkü
Kasım'dan sonrasına Kasım'da bakacağız artık.
buluruz ya. Buluruz.
<laughs>
<laughs> Biz biraz deli cesareti geldik. Yani böyle birikmiş bir paramız yok.
Evet, herkes öyle söylüyor.
Garanti bir işte kenarda duran bir şey. Şöyle bir şey var. Bizim tek avantajımız bir yan gelirimiz vardı. Ama o yan gelir hani burada yaşamaya yetecek bir yan gelir değil. Buranın hani kirasını karşılayacak bir yan gelirdi.
Evet.
Onu hallettik şükür. Sonra biz böyle senelerce hazırlanıp da işte tamam evet istiyoruz ama hiçbir hazırlığını yapmadık. Kenara bir şeyler atalım da buraya gelince zorlanmayalım demedik.
Biz en son Ramazan bayramında on iki saat birinci günü trafikte araba kullanıp yol geçirdikten sonra taşınma kararını ikinci günü buraya gelip ev bakarak başladık.
Evet. Şöyle on iki saat deyince insanlar bir anlamayacak.
Ya gün boyunca.
Şimdi Beylik, eşimin ailesi Beylikdüzü tarafında oturuyor. Beylikdüzü'nden şey yaptık. Florya'ya gittik mi?
Seninkiler de karşı.
Florya'ya gitmedik değil mi?
Biz o gün Eyüp, Florya, Beylikdüzü, sonra tekrar Eyüp, oradan karşıya senin yanına geçtik.
Gittik mi? Karşı, bir de karşıda e, bayağı trafik vardı.
Gece bir falan da biz hala akraba geziyorduk.
Zaten o köprüyü geçmek biliyorsunuz, o köprüyü geçmek sıkıntı ve biz tam bir aslında trafik saati gibi bir şey oldu.
<laughs> Bir de bayramda ücretsiz olduğu için yol durumunu İstanbul'da yaşayan herkes biliyor.
Aşırı kalabalıktı. Herkes dışarı çıkmış işte bayramda ücretsiz diye herkes otobüs. Aslında otobüsler olması rağmen niye bayağı trafik vardı? Neden?
Varca.
Yani neyse kalabalık bir şehir sonuçta kaç milyon insan yaşıyor. Doğal olarak insanlar izin gününde gezmek istemişler. Hak da veriyorum. Biz de aslında bunu yaptık bakıldığında. Yani o gün eve dönüşümüz, evden çıkışımız, gelişimiz sadece trafik saat on, yani on iki saat yoktur bence de bir on saat garanti vardır.
Sonra dedik ki tamam hani böyle olmuyor. Biz artık strese giriyoruz. O trafiğin içinde kendi kendimize falan yemeye başladık.
Evet.
Bizim de bir sıkıntımız oldu. Çünkü artık yani hiç mutlu değiliz. Bunun farkındayız.
Yani şu an biz Fethiye'deyiz. Ee, tamam gitti gitti.
Ay perde geldi, dur. Dur şunu kapatacağım.
Ölüdeniz'e buradan yirmi dakikada gidebiliyoruz. Aynı şekilde Kalkan kırk beş dakika. Dalaman tarafına gitmek isterseniz o da kırk beş dakika. Ama İstanbul'da mesela e, Beylik, Bayrampaşa'dan Beylikdüzü'ne gitmek isteseniz iki saate yakın bir süre geçiyor. iki saate buradan Marmaris'e arabayla gidebiliyorsunuz.
Oturamadım ya.
Yani çok daha güzel etmenler var burada. Sıkıntısız, stressiz. Hiç sinirlendiğimi hatırlamıyorum mesela İstanbul'dan taşındığımdan beri.
Evet ya, şu an fark ettim.
<laughs> Fark ettin mi?
Sinirlenmedi. Böyle insanlara kızıp onlara anlatıyorum. <laughs> Burada yani ufak tefek belki. Ama o da yok ya. Maşallah. Tahtalar vuralım.
Evet evet.
Aynen. Maddiyattan girmiştik. Çok dağıldı. Neyse, burada bence bir işiniz olup gelmelisiniz. Belki home office çalışıp hani bir kesin gelir olmalı.
Evet.
Biz bir tık onun zorluğunu yaşadık.
Bir yan geliriniz olmalı.
Yani gelir ama işte bizimki kadar az olmayaydı. <laughs>
Ya sonuçta evin kirasını çıkartacak bir yan gelir.
Kira çıkarıyoruz. Eşim işe girdi. Şimdi işte ben iş bakıyorum. Daha yeni mezun olduğum için şimdi hastanelere başvuracağım. Onlar için de şey istiyorlar. Hani mezuniyet. <laughs> Sonuçta sen çalışacaksın.
Evet, diploması daha çıkmadı.
Staj yapıyor durumunda da olmak istemiyorum. Buraya gelip de işte. Aslında dönem uzatsaydım öyle bir şey düşünüyordum bu arada. Özel hastanelere başvurup hani gönüllü staj olarak düşünüyordum. Ama şimdi normal iş olarak bakacağım. Ee, biraz tatil yapıyorum bu arada. <laughs> Daha iyi. Çünkü gerçekten çok İstanbul'dayım.
Evet. O
Ben hatta burada o kadar kalmadım bile bakıldığında.
hı hı.
Geldim iki hafta annem, ben ve işte Batuhan geldi. Biz iki hafta annemle ev yerleştirdik falan. Biraz o zaman gezdik ama o zaman da havalar şeydi, hani o kadar denize girilecek hava değildi.
Sıcak değildi, su soğuktu da.
Biz denedik yani, denemez olaydı.
Şu an yirmi dokuz derecelerde seyrediyor su sıcaklığı.
<laughs> Bu su sıcaklığı, havayı güneş asla kastetmiyoruz.
Hava da güzel. Yine iki hafta önce bayağı kötüydü. Şu aralar iyi.
Evet. Bu araları iyi. Bence iki hafta önce değil yani birkaç gün önce bile yakıyordu.
Evet.
Ama biraz daha serinliyor sanki. Tam tersi olması gerekirken ise maşallah.
Ve burada şey yok. Böyle İstanbul'daki gibi kimse uzun çalışma saatlerinde çalışmıyor. Eğer hani böyle gıda işletmesi restoranda değilseniz geri kalan her yer sabit bir saatte çalışıyor. Ben mesela saat beşte çıkıyorum. beşte çıktıktan sonra hava saat dokuzda kararıyor burada.
Evet.
Yani denize de girebilirsiniz, bisiklette sürebilirsiniz.
Ki gidiyoruz da arada yani.
Ki ben eve geliyorum.
Bazen ben eriniyorum, o bisiklete biniyor, atlıyor gidiyor, denizine giriyor, geliyor.
Aynen öyle. Denize giriyorum, bisiklet yolunu komple bir baştan bir başa sürüyorum, eve geri geliyorum.
Bu avantajlarından en güzeli bence. Yani bir gün boyunca sadece mesela İstanbul değil, diğer şehirler kalabalık metropol değil. Şehirlerin çoğunda da böyledir. Tüm gün çalışırsın, akşam yorgun olursun. Biraz hali gücü olan birkaç saat hani belki arada ola arada çıkar, biter. Ama burada öyle bir şey yok. Hani hava gerçekten güzel ve dışarı çıkıp gezme ihtiyacı hissediyorsun. Yani gezmeliyim ben diyorsun.
Evet.
Eğleniyoruz, güzel.
Yani kendi e, tabii var.
Ama dezavantajları da var. Buranın da dezavantajları var. Mesela fiyat olarak biz İstanbul'la karşılaştırdığımızda bence aynı. Bir tık pazar uygun.
Pazarı daha ucuz.
Ya da normal zaten.
Evet, yani burada köylülerin kurduğu bir pazar var. Normal pazar da var İstanbul'dakiler gibi.
Organik beslenme şansı var.
Bir de ayrıyeten haftanın bir günü köylülerin kurduğu bir pazar var. Onlarda fiyat daha uygun.
İkisini hangisi öyle?
Bir normal pazar var, salı günleri kurulan. Bir de cuma günü kurulan köy pazarı var.
Evet.
O köy pazarı tarladan çiftçiler getiriyor. Orada tezgah açıp satıyorlar. Oradan alıyoruz biz de.
Bir de çok lezzetli. Yani ben yediğim içtiğimin lezzetini almaya başladım.
Yani salatalığın, domatesin tadı gerçekten farklı.
Farklı. Yani buradan zaten ya bu tarz yerlerden gelip oraya gidene kadar kaç saat geçiyor bakıldığında.
Yani köy tereyağı var. Köy... Tabii.
İşleniyorlar, donduruluyorlar falan. Bunlar direkt yani alıyor bahçeden, veriyor.
Komşularınızın sürekli bir serası veya bahçesi oluyor. Size portakallar, limonlar, zeytinler sürekli geliyor.
Evet. Mesela bizim kaldığımız evde limon ağaçları var. Yani ev sahibimiz aynı zamanda alt kat komşumuz.
Evet, ev sahipleri.
Sağ olsunlar mesela bize limon falan götürüyorlar.
Her gittiklerinde ev limon dolu. <laughs>
Şu an mesela zeytin ağaçları var. Zeytin böyle yeşillen ama daha olmadı. Bir ay falan var diyorlar. Yani güzel. Bakıldığında yeşillikler içinde, doğal içinde.
Evet.
Ama dezavant, bence dezavantaj değil. Bunu avantaj veya dezavantaj olarak görebilirsiniz. Bir şey daha var.
Ulaş.
Yok, ulaşım değil. Mesela çok sakinlik seven insanlar için avantaj. Ama işte biraz renkli olalım, yaşayalım, biz daha genciz, gezelim, tozalım, işte çok akalım diyorsan bura biraz fazla sakin kaçar.
Mekanlar Marmaris orası daha uygun olur. Marmaris'e gitmesi öyle kişilerin.
Ya ama günlük yani hep burada yaşamak için bilemiyorum. Marmaris'te olmayabilir.
Orada daha çok böyle kafe tarzı şeyler var.
Sadece hafta şey yazın. Mesela kışın yaşamadık ama bence burada şu an yazın bile bence sakin.
Ha yazın tabii. Kışın daha her yer sakin.
O zaman çok daha sakin <laughs> yaşayacağız.
Kışın kimse olmuyor.
Mesela çok hareketi seven bir insan için bence burası olumsuz olabilir.
Olumsuz evet.
Ama tam tersi bizim gibiyseniz o zaman burayı daha çok sevebilirsiniz. Buranın kışını görmedik ama yaz olarak bile sakin bence.
Canım yaklaşıyoruz.
Evet. Bir tane daha dezavantaj, ailelerden uzağız.
Evet.
Sen konuş biraz çokça.
Yani benim için çok bir problem teşkil etmiyor ama özlüyor insan gene. <laughs> Çünkü onlar da geliyorlar yanlarınıza.
Babandan güzel.
Hani daha bir iki hafta önce eşimin ailesi buradaydı. Ondan iki hafta önce benim ailem buradaydı. Onlar da geliyorlar ara ara. Değişiklik oluyor. Onlar da size kalıyorlar. Vakit daha fazla vakit geçiriyorsunuz. Bence daha iyi oluyor. Ve tek türlü haftada bir gün veya ayda bir kere gidip onların yanında üç beş saat oturuyorsunuz.
Yo, ben her gün gidiyordum ben.
Ama sen yakındın, her gün gidiyordun.
<laughs> Bize böyle komşu gibi bir şeydik o yüzden bu arada.
Okul çıkışı.
Bazen evet geç çıktığımda falan gidip orada yemek yiyorduk yani. Ama bizim evimiz yakın bir yere.
Ve buranın ulaşımı şey, e, yani illa bir motor lazım. Arabaya araba da yok da motor gerekiyor burada.
Motora karşı.
Çünkü araba da bir yerden bir yere tatilciler geldiği zaman özellikle giderken çok yavaş gidiyorlar. Hani onlar da haklı olarak
Çünkü araba kiralıyor çoğu. Yani buraya uzun yol yapıp gelmiyorlar.
şey yapıyorlar. Bir de seyrede seyrede gittikleri için her yere yani haklı olarak. Ben şimdi her sabah e tabii işte ben her sabah şimdi geçti gittiğimden gidip geldiğimden artık bakmıyorum.
Biz de öyleydik. Biz de öyleydik ilk geldiğimizde. Ben bakıyorum aynen.
Ama motor daha hızlı. Burada yani bir motorla her işinizi rahatlıkla halledebilirsiniz.
Zaten buranın yerli halkı çoğunlukla motor.
Tamamen motor.
Evet.
Arabası olan yok burada. Herkes motor kullanıyor.
Araba belki uzak yerlere giderken kullanılır. Vardır ama çok kullanmıyorlar.
E, çiftçilerim var. Onlar da ürün çekiyorlar. Arkaya böyle dahili bir romork takmış hepsi arkasına. Onlar da ürün çekiyorlar sürekli.
Ama yani mantıken motordur. Şimdi park sorun. Burada aslında büyük bir park problemi yok. Biraz merkezinde belki. Yok. Ama mesela biraz daha kalabalık olsa park sorunu yaşayacaklar. Onlar da diyor ki ay çok rüzgar istedim.
Evet.
Onlar da diyor ki hani motorumla gideyim işte hemen iki saniyede park ederim zaten yer bulurum motorda sıkıntı yaşamam arabada problem. Biraz öyle düşünüyorlar. Haklılar da yani.
E yani.
Ve ben ama arabacıyım. Arabacıyım.
Arabacısın ama işte bazen her şey olmuyor.
<laughs> Bu gidişle arabada olmayacak elimizde. <laughs> Ee, başka avantaj işte komşuculuk çok dediğimiz gibi. Ya bak bu da bence kişisel değişiyor. Yani böyle komşu sevmeyen insan için de olumsuz olabilir. Gerçi mesafesini koyar o da ya.
Ya sevmeyen de yine hani böyle her akşam da gidip oturmuyoruz ki. Yardım var hani komşuculuktan kastım.
Hayır hayır tamam bizim için problem değil. Bize sıkıntı. Bize ne? Komşu seviyoruz ama bu tarz insanlar da var diyorum.
Ya olabilir.
Onlar da mesafesini koyar ya bakıldığında.
E tabii.
Komşu seviyorsanız ya bak komşu seviyorsunuz değil. Aslında biz komşu sevip sevmediğimizi bilmiyorduk. Çünkü İstanbul'da e, biz yan komşumuzla falan tanışmıyorduk yani.
Evet.
Binamız öyle. Ya tamam evet selam selam veriyorsun ama o kadar.
O kadar. Ama şimdi şu an arkamızda gördüğünüz binaların çoğunda kimin ne oturduğunu biliyoruz yani. Buranın öyle bir avantajı da var.
Aynen öyle. Bir de çok değişik insanlar vardı orada. Çeşit çeşit insanlar var. Bizim binamızda bile değişik değişik beş altı tane farklı karakter vardı. Burada öyle bir şey yok. Üç aşağı beş yukarı herkes birbirine yardım ediyor.
Evet.
Hatta şöyle bir şey var. Tatil için gelenler bile otuz dört plakadan bahsediyorum. Yani İstanbul'daki çok birbirine yol verme huyu yok genelde. Ama burada geliyorlar bak onlar geliyorlar diyorlar mesela biri geçecek hemen yer veriyorlar, şey veriyorlar. Burada herkes böyle bir sakinleşiyor.
Evet. Trafik kurallarına herkes uyuyor burada.
Ama ve herkese bir sakinlik oluyor. Mesela hmm, komşu sevip sevmediğimizi biz burada anladık. Seviyormuşuz.
Evet.
Komşu seviyormuşuz. Güzel çünkü. Eğlenceli. Ya da bir şeye sıkışsam ben direkt şey diyebilirim ya işte aşağı gidip işte bunu verebilir misiniz, alabilir miyim diyebilirim. Hiç çekinmem. O rahatlığı da veriyorlar bence. Belki şey böyle merkezinde büyük binalarda burada da aynı problemle yaşıyor olabilirler.
Ya hmm,
Bizimki iki katlı bir bina diyeyim. Yani üç katlı işte. Bir alt katımızda biri var, bir yanımızda biri var.
o kadar.
İki kat zaten bizimki oluyor.
İki kat.
Tamam işte ama bakıldığında üç katlı bina. Yani çok katlı binalara da izin verilmiyor bir de.
Ha ya dubleks bizim daireler onunla üç kat.
Yok demek istedim çok katlı şey binaya izin verilmiyor.
Ha maksimum üç kat evet. üç dört kat çatı katıyla dört kat diyebilirsiniz maksimum.
Mesela Muğla'dan önce ben şey Muğla ile beraber daha doğrusu baktığımız birkaç yer daha vardı. Mesela ben Antalya'ya bakıyordum. Eşim çok istemiyordu. Orada mesela özellikle merkez kısımlarında böyle çok katlı daha binalar var. Sonra şey düşündüm yani binalardan çıkıp bir daha binalara gitmek ne kadar mantıklı? Mantıklı değildi. Ben Mersin'e baktım bu arada.
Ha
<laughs> Ama eşim çok bilmiyor da yani biraz Mersin'i araştırdım. Mezitli miydi ne? Öyle bir yerler vardı. Orayı bir düşündük. Arkadaşım vardı orada hani sıfırdan hiç arkadaşım olmadığı bir yerden sonra oraya gidelim diye. Ama yine bırak yani arkadaşım var diye gitmek istemiştim zaten ama yok yani burada daha iyi. Bir de evet burada şöyle bir şey var. Hiç kimseyi tanımıyoruz. Ya tanımıyorduk. Sen yavaş yavaş tanışıyoruz. Ben hala bu arada arkadaşım falan yok bakıldığında.
evet yavaş yavaş tanış.
Çünkü şu an sadece evdeyim. Ay çok kötü. Bir hafta oldu geleli. <laughs> Yani ara ara gidip geldiğim için zaten durmadı. Ama muhtemelen işte işe başlayınca, sosyalleşince oluşur.
Yani, yani taşındığımızdan beri beş altı kere gidip gelmişsindir sen İstanbul'a.
Gittim yani ben çok gittim geldim.
Rahat gitti geldi çünkü.
Yani iki günlüğüne bile gittim. Bir gün önce gitti sabah. Bir gün sonra akşam geri geldim. Ay çok kötü ya bakıldığında. Ben bayağı hostesler gibi böyle gitmiş gelmişim.
Evet evet sen bayağı gittin geldin.
Evet yani hem okul işimi hallettim. Bir de şöyle bir şey var. Eğer tüm işlerinizi kesmediyseniz ve sizin gittiğinizde yanınıza kalabileceğiniz insanlar yoksa hemen bence taşınılmaması gerekiyor. Çünkü ben ailemin yanında iki hafta, üç hafta falan kaldım bu süreçte. Derslerim bitmemişti. İşte onlara falan yetiştirmeye çalıştım. Sınav haftalarımda geldim. Ama hallettik.
Evet başardık ve buradayız.
Ah, hallettik. Evet. Başka böyle aklına gelen bir şey var mı?
Yo her şeyden bahsettik yani. Genel olarak gayet memnunuz buraya taşınmaktan.
Evet. Ha, iş olarak şöyle bir şey var. Hani otel falan dedik ama iş seçeneği bence İstanbul'a göre daha az.
Tabii orası bir aşikar tabii.
Mesela burada benim başvurabileceğim çok fazla bir hastane yok. Birkaç tane var ama İstanbul'da her ilçede iki hastane var gibi bir şeydi. Hani orada daha avantajlıydı.
Ama burası da İstanbul'un bir ilçesi gibi. Hani düşünebilirsen.
Evet. Ama büyük bir ilçe.
İki tane özel hastane var burada da sonuç baka- bakımında.
Ama mesela Bayrampaşa'da bile kaç tane vardı?
Ama Bayrampaşa'nın nüfusu kaç? Buranın nüfusu kaç? <laughs>
Evet. Ee, başka ne var? Yani hastane ve gıda dışında bir işteyseniz bir tık zorlanabilirler bence.
Ya, ya burası genelde inşaat, turizm, gıda, hayvancılık, tarım. Genelde hep onlar var.
Evet. Çok fazla diş hekimi var bak mesela.
Evet, diş hekimi çok yerini açmış burada.
Herkes kendi yerini açmış. Yani bayağı var.
Yani sağlık dairesiniz aslında olabilir mi? Bilemedim.
Evet.
Ee, psikolog çok yok. Birkaç tane gördüm, o da çok görmedi.
Evet.
Spor salonu var biraz.
Var. Ya yedi sekiz tane var ilçe genelinde.
Var mı o kadar?
Belki daha fazladır. Var var.
Onun dışında başka hangi meslekler burada zorlanabilir? Belki anaokulu öğretmeniyseniz atıyorum bir tık zorlanabilirsiniz burada iş bulma açısından.
Evet.
Hani çok görmedim kreş falan var. Ama evet ama çok çok az.
Belki vardır. Biz dikkat etmemişizdir şu an.
Ben özel okullara baktım. İşte bu ileri çocuğumuz olursa. <laughs> Hani böyle devlet okulunun dışında bir farklı bir seçeneğimiz olur mu diye. Birkaç tane var evet. Ama yine çok yok.
Hı hı. Ya üç tane dört tane.
Yani olanlar da zaten kendi muhtemelen ana kadrosunu oluşturmuşlardır.
Büyük ihtimalle. Ya, şu,
Yine bulamazsınız demeyelim. Belki bulursunuz ama seçeneğiniz hani İstanbul oranla çok çok farklı olacak.
ya havuz işi çok havuz. Deli gibi havuz arıyorlar. <laughs>
Evet, buradaki insanlar hızlı seviyor.
Herkesin bir havuz olduğu için.
Bak dezavantajlarından şey de söyleyebilirim. Aşırı sıcak. Biz elli dereceyi gördük.
Evet.
elli derece.
Yani sıcak bazen bunaltıyor gerçekten.
Yani hissedilen elli dereceyi gördüm ben. O yazıyı gördüm ve o gün klip ben işte klima vardı bende.
Hmm.
Bak onu anlatacağım, aklıma geldi. Yani klimaya açtığım halde sıcaktan duramadım. O klima bile sanki etki etmiyor gibiydi. Bayağı böyle ayarını falan yükseltti. Bir de şöyle bir şey var. Fethiye'de bizim otur Fethiye'nin genelinde mi bilmiyorum, sadece bizim oturduğumuz tarafta mı doğalgaz yok.
Yok, hiçbir yerde yok. Muğla şehir merkezinde var. Onun dışında hiçbir yerde doğalgaz yokmuş.
Evet yani biz buraya gelmeden bu ev dışında ilk bu eve baktık zaten, bu ev oldu. Ama bu ev dışında birkaç eve daha baktık. Hatta böyle dibimizin düştüğü bir yer daha vardı. Mesela hiçbir yerde yoktu. Biz buradaki tamamen ya güneş enerjisi, klima.
Is- Isınma sıcak su güneş enerjisiyle, ısınma da e, klima veya elektrikli soba herkes kullanıyor. Normal soba kullanan da yok.
Ama zaten burada uzun süre yaşayanlar her odasına taktırmış olur klima. Bizde bir tane.
Evet. <laughs> Şimdilik bir tane.
Bir tane çıktı. Yani bir de evet öyle bir şey var. Muhtemelen kışı da bir odada falan yaşayacağız. Sadece oturma odasında yaşayacağız gibi geliyor. Biz elimizdekiyle geldik buraya. Yani baktığımız evlerin hiçbirinde klima yoktu bu arada.
Evet. Yok, hiçbirinde yoktu.
Hiçbirinde yoktu.
Çıkış çıkış hatları vardı ama klima yoktu.
Evet. Burada Amerikan mutfak da çok bu arada. Yani böyle evet ayrı mutfak iki tane falan baktık galiba.
Evet, bütün bütün evler genelde Amerikan mutfak.
Ama atıyorum on eve baktıysak iki tanesi belki yani Amerikan mutfak değildi. Onun dışında hepsi Amerikan mutfak. Buradaki insanlar seviyor yani mutfakla oturma odasının bir olmasını.
Evet, iç içe olmasını.
Aslında yani kötü değil bence ama kalabalık aileler için problem oluşturabilir. Çünkü dağılıyor. <laughs> Evet ben de arada dağıtıyorum.
Ama bizim gibiyseniz çok da rahat oluyor.
Ama evet iki kişiyseniz hani iki bayağı bir konuştuk.
Evet, işte
Yani söylemediğimiz bir şey kaldı mı bilmiyoruz. Eğer varsa yorumlarda yazarsınız size cevaplarız.
evet, merak ettikleriniz varsa yorumlarda belirtin. Cevap veririz.
Ee, onun dışında umarım beğenmiştirsiniz videoyu. Açıklayıcı olmuştur. Eğer hmm, beğendiyseniz beğenin gerçekten lütfen. <laughs> Kanalıma abone olup destek verirseniz de çok sevinirim. Çünkü biz bol bol vlog çekiyoruz, bir şeyler yapıyoruz falan.
Evet.
Siz de bizimle olun.
<laughs>
Çok eğleniriz. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.